Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin iki sıradan ekibi Wolverhampton ile Crystal Palace karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Wolverhampton, deplasman ekibi Crystal Palace'ı ağırlıyor. Ev sahibi Wolverhampton ateş hattının 34 puan üstünde olsa da hala daha tehlikenin içinde. Deplasman ekibi Palace'da son haftalardaki kötü gidişinin ardından ligin sonuna kuşkuyla girmek istemiyor. Ki ekip içinde önemli ve zorlu bir mücadele olacak. Ben temponun kolay kolay yükselmeyeceği bir 90 dakika bekliyorum. 3 gol izlememiz sürpriz olur. Vamps, tahmin 2.5 alt oran 1.42.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.